Neden Hattena? Neden Eli Konsept? Kesinlikle hizmet ve kalite diyebilirim. Satış sonrası hizmet bizim için çok kıymetli. Müşterilerimiz bizim için çok kıymetli. Bir süre sonra hatta biz onlara müşterilerimiz bile demiyoruz, dostlarımız diyoruz. Çünkü e, bizimle, bizle alışveriş yapan müşterilerimiz daha sonrasında tekrar tekrar bize gelirler. E, kendileri gelmezse eşini dostunu yollarlar. Bunların hepsi aslına bakarsanız satıştan teslimata kadarki süreç içerisinde kurduğumuz ilişkiyle ilgili. Bütün müşterilerimizle çok güzel bir diyalogumuz vardır bizim. Herhangi bir sıkıntıyla karşılaştığı zaman bilir ki e, bize çok rahat bir şekilde ulaşabilir ve e, sonuç odaklı olduğumuzu da görürler. Hiçbir zaman hiçbir müşterimizi mağdur etmemek adına elimizden geleni yapıyoruz diyebilirim. Hatta bu süreç içerisindeki tüm aşamaları da müşterilerimizi bilgilendirerek gidiyoruz. Ne yaşarlarsa yaşasınlar, halıda e, nasıl bir problem olursa olsun, yıkamasından deformesine kadar her aşamasında bizimle rahatlıkla iletişim kurabiliyorlar. Her kanaldan iletişim kurabiliyorlar. İster WhatsApp'tan iletişime geçebilirler, arayabilirler, D M'den yazabilirler. Hiç fark etmiyor. Tüm alanlardan bizimle çok rahat bir şekilde iletişime geçer ve elimizden geleni yapacağımızı bildikleri için e, neden Eli, neden Hattena dediğimizde kesinlikle kalite ve satış sonrası hizmet diyebilirim.